Arkadaşlar, ekonomi ekranına hoş geldiniz. Bugün çok güzel bir konuğum var. Altın ve para piyasaları uzmanı sevgili Şirin Sarı. Şirin Sarı, ekonomi ekranına hoş geldin, sefalar getirdin. Önce onu söyleyeyim.
Hoş bulduk Sami Bey. Çok teşekkürler beni davet ettiğiniz için. Çok teşekkür ederim. Sağ olun.
Kanalımı onurlandırdınız. Hakikaten çok mutlu oldum. Arkadaşlar da bu işe acayip sevinecektir. Çünkü çok fazla talep geldi sizin ekonomi ekranında olmanız için. Ben de tabii ekonomi biliyorsunuz arz talep işi. Ya bizim tabii ki enerjimiz çok pozitif ama maalesef piyasaların enerjisi çok düşük vaziyette. Yani bir yerde böyle biri onlar hapşursa biz zaten grip oluyoruz.
Evet.
Hastalanıyoruz, zatürre oluyoruz.
Doğru.
Ekonomimiz çok kırılgan malum. Siz özellikle bugünkü gelişmeleri nasıl değerlendiriyorsunuz? Japonya'da başlayan sonra bütün dünyaya sirayet eden ve biz de bundan olumsuz yönde etkilendik. Hem borsa hem para piyasalar ama en sonunda da arkadaşlar sakın ayrılmayın. Altın konusu Şirin Hanım'ın konusu. Onu da soracağım kendisine. Ve şimdi söz Kapalı Çarşı'nın sultanında.
Teşekkür ederim. Sağ olun. Şimdi bugün çok olağanüstü bir gün oldu biliyorsunuz. Birçok karar alındı. İşte Fed'in ani toplantı yapıp faiz indirimine gidebilme beklentisi bile var. O spekülatif gelişmeleri bile takip ediyoruz şu an. Ekstra bir gün, 37 yıl sonra 1987 yılında yaşanmış olan bir kara pazartesi yeniden tekrarlanmış oldu. Tabii ki düğmeye basan aslında Japon yeni ve Japonya piyasası oldu. Borsadaki %12'nin üzerindeki düşüş bütün borsalara sirayet etti. Bizim borsamıza da ve şu anda Amerika borsasına da yansımaları devam ediyor. Tabii ki baktığımız zaman Amerika'daki gelişmeler, Amerika'nın özellikle tarım dışı istihdam rakamları beklentinin altında geldi. Cuma günü 114 bin beklentinin çok çok altındaydı. İşsizlik rakamlarında yükselişler beraberinde geldi. Bazı teknoloji hisselerinin bilançolarında olumsuz bilançolar aldık. Aslında S&P'de %70'ine yakın pozitif bilanço vardı ama çoğunun özellikle teknoloji tarafında negatif bilançoların gelmesi, beklentinin altında gelmesi piyasayı olumsuz etkiledi. Bir de Intel'in biliyorsunuz işten çıkarmalarının duyurulmuş olması istihdam piyasasındaki o süreci derinleştirdi. Cuma kapanışta nitekim kapanışa yakın fiyatlamaları görmüştük. Altında Perşembe günü başlayan ve Cuma günü devam eden zirveye yakın bir hareketlenme, yeniden düşüşler. Borsalarda yine aynı şekilde aslında son 2 haftadır devam eden satış dalgasını Cuma günü de devam ettiğini gördük. Bundan sonraki süreçte Asya seansında aslında bu kadar fazla tepki beklenmiyordu. Aslında çok da gereksiz bir tepki oldu. Biz tam tersi önümüzdeki 1-2 haftalık süreç içerisinde borsada yeniden bir toparlanma, Amerika belki de Türkiye belki de diğer borsalarda yeniden zirvelerin görüldüğü bir süreç yaşayabiliriz. Ama bir satış dalgası yaşıyoruz. Çünkü yatırımcı şunu dedi. Dün geceden beri olan hareketin özetini şu şekilde söyleyebiliriz. Yatırımcı Fed'den faiz indirimi bekliyor.
Zaten faiz indirim beklentisi yüksekti. Satışların etkisi bundan geliyordu ama artık olağanüstü faiz indirim beklentisi var. Eylül'ü bekleyebilecek yatırımcı profili yok. Biraz daha hızlı bir şekilde faiz indirimi bekliyorlar. Tabii ki Fed şimdi bu noktadan sonra faiz indirimi yapmış olsa zaten eğer yapacaktı neden daha önce geçen haftaki 2 hafta önceki toplantıda yapmadı bunu denilebilir. Eğer faiz indirimi yapılırsa gerekli gördüğünde ya da doğru açıklamalarla yapılabilirse belki de bu noktada piyasa ikna olabilir ama bu noktadan sonra bu kadar düşüşten sonra Fed'in faiz indirimi yapması da tabii sorgulanacaktır. Ama bu yılın içerisinde artık 3 faiz indirimi Fed cephesinde beklenmeye başladı. Avrupa'da 2 faiz indirimi bekleniyor. İngiltere'de nitekim faiz indirimi aldık ve bundan sonraki süreçte de devam etmesi bekleniyor. İsviçre Merkez Bankası, Kanada Merkez Bankası, global merkez bankaları faiz indirimi konusunda daha istekli görünüyor. Tabii resesyon beklentisiydi bugünkü fiyatlamanın altında yatan neden. Tabii ki sadece Amerika verileri değil, Çin'in verileri de zaten uzun süredir takip ettiğimiz noktadaydı.
Geliyor.
%13'lük Çin büyümesi sonrasında %5'lerin altına inen bir büyümeden bahsediyoruz. Birçok emtiada alıcı konumunda olan, ithalatçı konumunda olan Çin'in bu noktada üretim ve hizmet noktasında beklenen noktaya ulaşamamış olması burada tabii artık dünyada yatırımcıları hem borçlanma maliyetlerinin yüksek olması hem de büyüme lokomotifi olan Çin'in toparlanamaması sabrı taşıran noktalardan bir tanesi de oldu diyebiliriz.
Şimdi aslında Çin dünyanın fabrikası, siz de çok iyi biliyorsunuz. Ama böyle piyasalar o kadar sıkıştı ki ve küresel riskler özellikle Orta Doğu'da son dönemde zirveye ulaştı. Bu gerginlikler, Hamas liderinin öldürülmesiyle devam eden gerginlikler.
Evet.
Ve ben diyorum ki bu ateşi böyle çakmağa yakan Japon Merkez Bankası oldu. Faiz oranını artırmasıyla beraber öncelikle Japonya'da yenin çok fazla değer kazandığını görüyoruz. Bu hatırlıyorum bir mortgage krizi Türkiye'de de yaşandığında özellikle Japon yeniyle ve İsviçre frangıyla kredi alan bir tanesi de benim onlardan.
Evet.
<laughs> Maalesef onu o yüzden unutmam o krizi mümkün değil.
Oh.
TL'ye döndüğümüzde bayağı bir girmişti yani. Şimdi Japon yeninin Amerikan doları karşısında çok fazla değer kazanması da orada ciddi bir durgunluk yaratıyor Japon ekonomisinde. O yüzden de kararlar alınıyor ama bunun etkisi tabii ki kırılgan olduğumuz için bizde böyle borsada bugün inanılmaz bir düşüş. Peki bu kadar küresel risk.
Evet.
Şimdi Trump mı gelecek, Kamala Harris mi gelecek? Bu belirsizlik ortada. Hani Kamala biraz daha önde görünüyor ama bütün bunlar neyi ilgilendiriyor? Altın piyasalarını. Özellikle herkesin merak ettiği o güvenli liman dediğimiz altın 2400'lerin altına daha gelir mi? Yoksa 2400'lerin daha ne kadar üzerine çıkar? Bütün bu küresel risklerden altın ne kadar etkilenir, nasıl etkilenir? Bugün gelen en yoğun soru bu oldu, biliyor musunuz?
Evet, altın aslında çok sakin başladı geceye ve öğleden sonra satışlar geldi. Çünkü Geçtiğimiz hafta da benzer satışlar görmüştük. ABD borsalarında hızlı düşüş sonrasında likidite olmamak açısından yatırımcılar bir miktar altın pozisyonlarını azaltmışlardı. Marjin call olmamak için aslında likit olmuşlardı altın tarafında. Bunun etkisini bugün yine öğleden sonra gördük ama tabii bu güvenli liman etkisi geçti anlamına gelmiyor. Gümüşte %7'ye yakın düşüşler gördük. Ons altında %3'e yakın düşüşler gördük. Aslında ciddi düşüşlerdi. Altını tabii geniş çaplı değerlendirmemiz gerekirse son zamanlarda jeopolitik gelişmeler tabii ki çok çok önemli. Çok sıcak. Geçtiğimiz hafta İran, İsrail misilleme saldırısı olacak mı? Bütün hafta sonumuz bunun takibiyle geçti. O taraf zaten belirsizliğini koruyor, altını da desteklemeye devam ediyor. Tabii ki Trump suikasti, Biden'ın görevi bırakması, ABD seçimleri de 5 Kasım'a kadar ve yeni liderin belki göreve başlayacağı yıl sonuna kadar da altın piyasasını etkilemeye devam edecek. En son gelişme ve en önemlisi aslında faiz indirimleri tabii ki. Faiz indirimleri başladıktan sonra dolar endeksindeki gerileme burada altının aslında cazibesini artırabilir. Bu noktada da altında yeniden değer kazanımı süreci başlayabilir. Hala yükseliş trendinde. Bugün akşamüstü 2365 dolarlara kadar düştü ama çok hızlı bir şekilde yeniden 2400 dolar seviyelerine doğru toparlandığını görüyoruz. Sadece tek can sıkıcı nokta altında, belki yatırımcıyı panikleten nokta çok hızlı hareketler yapıyor. 2011, 2012, 2013 yıllarında da biz bu hareketlenmeyi görmüştük. 2008 krizi sonrasında merkez bankaları çok hızlı faiz indirimine gitmişlerdi. Daha sonra çok çok hızlı faiz arttırımına ve çok hızlı faiz indirimine gitmişlerdi. Bu süreçte altındaki o volatilite biraz piyasayı sarsmıştı. Aynı süreçleri yaşıyoruz şu an itibariyle. Tabii bu yıl bir de ekstra bir yıl oldu. Hep yılın başında şunu konuşuyorduk. İlk yıl altın için ilk yarı ve ikinci yarı olarak konuşuyorduk. İlk yarıda merkez bankaları alımları ciddi anlamda yüksekti. Sonra Çin bir ara ben altın alımlarını durduracağım dedi Mayıs itibariyle. Zaten orada bir gerileme gördük 2483 zirvesi sonrasında. Merkez bankalarının gücü bu noktada altın fiyatları açısından önemliydi ki merkez bankalarının alımlarını gören raporlarda bu sefer küresel yatırımcılar da altın almaya başladı. Yani bu insanların bildiği ya da bu merkez bankaların bir bildiği var şeklinde bir küresele yayılan altın alımı gerçekleşmeye başladı ki ETF'lerde de özellikle Asya piyasasının ön plana çıktığını görüyoruz. Amerika nitekim faiz indirimlerinde geri kaldığı için Amerika'da ETF'lerde alımlar bir miktar daha sakin seyrediyor ama hem Avrupa'da hem de Asya cephesinde altın ETF'lerine hala girişlerinin olduğunu görüyoruz. Belki bugün bir miktar çıkışları olmuş olabilir. O yüzden hem küreselde merkez bankalarının alımları hem bireysel yatırımcıların küresele yayılan alım alışkanlığı diyelim hem de bir şey olacak. Yani ikinci çeyrekte özellikle ABD seçimlerindeki o spekülatif süreç, belirsizlik, zaten jeopolitik risk konusunda her an insanların algısı Orta Doğu'da bir gelişme olacak. Rusya, Ukrayna tarafında süreç olumsuz etkilenecek. Çin, Tayvan birbirine girecek gibi bir beklenti içerisinde. Yani jeopolitik risk hep sıcak kalıyor.
O yüzden altının yükselmemesi için bir neden yok. Burada tabii ki zaman zaman o düşüşleri takip edeceğiz. Bizim iç piyasada bugün carry trade fırsatının sona ermiş olması, azalması, Japonya'nın yeninin yükselmesi doları da yukarı itti iç piyasada. Biz gram altında bugün bir miktar doların etkisini hissettik. Ons altındaki düşüşle beraber 2650 TL'nin altına indi gram altın ama ons altında orta ve uzun vadede pozitifiz. Kısa vadeli düşüşler olabilir. Bu noktada da 2400 seviyesini baz alacağız. 2400'ün üzerine atarsa yeniden yükseliş hareketi 2500-2550 bandına kadar devam edebilir. Ama orta ve uzun vadede 5000 dolar seviyelerini bile konuşabiliriz ons altında. Ama şimdilik 2750-3000 dolar bandı ilk hedef olarak belirlenebilir. Bu yıl sonu ya da 2025'in ilk çeyreğinde gerçekleşebilir. Bu da belirsizlikler aslında. Dünya düzeni değişiyor. Biz bunu görüyoruz. Bir korku pompalanıyor da olabilir. Hem gıda sektöründe hem farklı sağlık sektöründe o pandemide yaşadığımız o olumsuzlukları yeniden hemen hatırlar noktasındayız. O yüzden kıyımızda, köşemizde bir noktada altın duruyor. Bu sadece Türk yatırımcıları için değil, Uzak Doğu'da, Çin'de de çok ciddi anlamda yatırımlar var. Avrupa'da çok ciddi anlamda yatırımlar var ki Rusya, Ukrayna'dan dolayı aslında Avrupa'da bir miktar artışlar vardı. O yüzden altın orta uzun vadede pozitif, kısa vadeli düşüşler olabilir. Gram altında ise yine 2500'ün üzerine zaten fiyat oturdu. Bugün kısa vadeli 2580 seviyelerine kadar düşüşler gördük kapalı çarşıda çıkışta. Ama alım satım yok. Piyasa çok sakin. Talep o eski seçim dönemindeki kadar yoğun değil ama yine de kıyıda, köşede düğün sezonu dolayısıyla altın alımının olduğunu görüyoruz. Yine de sakin. Yukarıda ise ons altına paralel olarak gram altında da 3000 TL'nin üzerinde 3500 TL'ye doğru fiyatlamalar görebiliriz. Altın olunca hep uzun vadeli konuşuyoruz. Zaten uzun vadeli deyince de seyirciler diyecek ki zaten yıllardır altın hep yükseliyor. Yükseliyor deyince sanki tutturuyormuş gibi oluyor ama kısa vadeli aslında nedenleri biraz saymış oldum. Burada merkez bankalarının altın alımları ve faiz indirimleri önemli olmuş olacak kısa vadede.
Hem şimdi Ayşe teyzenin altına bir talebi var. Tam da gram altını soracaktım, söylediniz. Hem de devletlerin ciddi bir talebi var. Çin'in, Rusya'nın, hatta Türkiye'nin de çok ciddi talebi var.
Evet.
Bu talepler artınca otomatik olarak altının da fiyatının yükselmesi kaçınılmaz. Peki böyle bir sepet yaptığımız zaman altını bu sepetin içerisinde nasıl yerleştirirsiniz?
Evet.
Nereye koyarsınız?
%30 payla bence portföylerde bulunabilir. Bu bir yatırım fonu da olabilir. Fiziki olarak da saklanabilir ya da darphaneye bağlı olarak bir sertifika şeklinde de alınabilir. Ya da ETF olarak, borsa yatırım fonu olarak da alınabilir. O yüzden altın portföylerde bence minimum %30 şeklinde bulunması gerekiyor diye düşünüyorum.
Peki yatırımcılara ne tavsiye edersiniz son olarak?
Şimdi sepet yapmak çok çok önemli. Borsa İstanbul bu noktada Aslında önemli noktada. Global borsalara göre de iskontolu bir borsamız var. Tabii ki zaman zaman düşüşler olduğunu görüyoruz bugün olduğu gibi. Bence bugünkü hareket bir miktar düzeltme hareketi şeklindeydi. Ama tabii finansal piyasalara kısa vadeli baktığın zaman o oyunun içerisinde kaybolmaya mahkumsunuz. Ama daha uzun vadeli ve portföy çeşitlendirerek devam ederseniz altın olabilir, bir miktar hisse senedi olabilir, döviz ya da mevduat tarafında bir miktar şans var biliyorsunuz. Zamanı kripto tarafı bence vazgeçilmez noktalardan bir tanesi ve alım bölgelerinden bir bölgedeyiz şu an itibariyle belki de. O yüzden her üründe zaman zaman bir fırsat gelecek. O fırsat geldiği zaman o üründen çıkıp fırsatı gelmesini beklediğiniz diğer ürünlere dağıtarak portföy yönetimi yapmak belki daha kolay olabilir ama sonuç olarak profesyoneller bu noktada daha önemli olmuş olacak. Belki onlara danışmak ve fonlar noktasında değerlendirmek ama sepetteki yumurtaları her aynı sepete değil de farklı sepetlere koymak portföy yönetimi açısından, portföyü koruması açısından önemli olacak. Şimdi akıllı bir yatırımcı bugün normalde panik yapmaması gerekiyor. Eğer güvendiği enstrümanlara ve çeşitli enstrümanlara yatırım yaptıysa, ama belki kısa vadeli ya da profesyonel olmayan ya da bilgi eksikliği olan yatırımcılar da bugün belki bir miktar panik yapmış olabilirler. Onlar da aslında finansal okuryazarlığı da zaman içerisinde geliştirerek bu süreci bertaraf edebilirler.
Evet Şirin Hanım, inşallah önümüzdeki hafta da sizi konuk alalım. Çünkü çok kritik dönemlerden geçiyoruz. Bu tarz kritik dönemlerde de hani bir iletişim ustası olarak şunu çok net söyleyebilirim yüzünüze. Çok samimi, çok net, çok anlaşılır bir şekilde ifade ettiğiniz için ben sonsuz teşekkürler ediyorum size. Gerçekten bilgi dolu ve akıllarda hiç soru işareti bırakmadan anlattınız. O yüzden sizle devam edelim. Haftaya da ne olacak bir bakalım. Hani bu geçen hafta konuşmuştuk. Acaba bu hafta beklentiler ne? Bu dönemde size çok ihtiyacımız var. Çok teşekkür ediyorum ve kapanışı sizin yapmanızı istiyorum.
Sami Bey, gerçekten çok teşekkür ederim. Söylediğiniz sözler çok değerli. İnşallah insanlar için faydalı olabilmişizdir. Önemli olan bu. Biraz da kendi yatırımlarımızı nasıl yapıyoruz, piyasayı nasıl kokluyoruz, bunu insanlara verebilirsek o finansal okuryazarlık süreci çok daha hızlı gelişebilir. Sağ olun, teşekkür ederim.
O zaman ben bundan şöyle bir söz de alayım sizden. Bir de mesela finansal okuryazarlık için hakikaten kalıcı olacağını düşündüğümüz, her dönem seyredileceğine inandığımız özel bir video çekelim sizinle ki o böyle başucu videosu gibi herkesin bilgisayarında bir kenarda, ekonomi ekranında da dursun ki en azından hakikaten faydamız olsun izleyen kardeşlerimize de. Çok teşekkür ediyorum. Altın ve para piyasaları uzmanı, Kapalı Çarşı'nın da sultanı Şirin Sarı.
Sağ olun.
Çok teşekkür ediyorum. Arkadaşlar size de çok teşekkür ediyorum.
Çok sağ olun, teşekkür ederim.
Abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. 300 bine çok az kaldı. Sevgiler, saygılar. Bugünler gelir geçer, biz ne kara günler atlattık, ne kara pazartesiler, cumalar atlattık. Ama sakin olalım, sakin olalım, sakin olalım. İyi akşamlar, hoşça kalın.